C H P lideri Özgür Özel de salı mesaisinde grup kürsüsündeydi ve bu düzen değişecek dedi. Ekrem İmamoğlu'nun bayrak çağrısını hatırlattı. Özel'den M H P lideri Devlet Bahçeli'nin eleştirilerine yanıt da geldi.
Bu düzen değişecek. Turpla, şalgamla değil, adaletle yönetenler bu devletin başına gelecek.
Kasketi takmış traktör konvoyuyla ilerlemişti. Yozgat mitingine gönderme yapan Özgür Özel iktidar iddiasını tekrarladı.
Kol kola, omuz omuza hep beraber olduğumuz için biz kazanacağız, tek adamlar kaybedecek.
C H P lideri grup kürsüsündeydi. İmamoğlu'nun diplomasının iptaline, İ B B'ye yönelik çifte soruşturmalara tepki gösterdi. M H P lideri Bahçeli'nin savaş ilanı için muhatap arayacaksan biz buradayız sözlerine yanıt verdi.
C H P diyor Özgür Özel diyor. C H P diyor Özgür Özel diyor. Diyor ki savaş ilan ediyormuş. Bizim kültürümüzde yok. Yurtta barış, cihanda barış. Biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisiyiz.
Özgür Özel İmamoğlu'nun bayrak çağrısını da hatırlattı.
Bunun için ölmeyi göze alan herkesi bu şanlı bayrağı asmaya davet ediyorum. Atatürkçüler, Cumhuriyetçiler, milliyetçiler, Türkiye'nin bütün demokratları kazanacak, junta kaybedecek, demokrasi gelecek.